Evet arkadaşlar, pastamızı yapmaya başladık. üç yumurtamızla bir su bardağı süt şekerimizi şu anda mikserimizde çırpıyoruz. Beyaz, beyazlaşıncaya kadar çırparak beyazlaşıp normalden iki kat fazla, fazlalaşıncaya kadar çırpacağız. Daha sonra bir bardak, bir su bardağı sütümüzü, üç yemek kaşığı kadar yağımızı içerisine döküp daha sonra birazcık onunla karıştırdıktan sonra bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, biraz tarçın koyarak bir buçuk iki su bardağına yakın da un koyarak normal şekilde karıştıracağız, köpüğünü sındırmadan. Daha sonra yağlanmış tepsimize veya yağlı kağıt serilmiş tepsimize dökerek yüz seksen derecede ısıtılmış fırınımıza vereceğiz. Kekimiz hazır fırına girmeye. Hemen yüz seksen derecede ısıtılmış fırınımıza veriyoruz. Pişirmiş olduğumuz kremamızı içine bir paket krem şanti katarak çırpıyoruz. Üzerine dökmüş olduğumuz kremayı bu şekilde güzelce yayıyoruz her tarafına. Üzerine de portakallı sosumuzu pişirip tekrar bunun üzerine güzelce dökerek serpeceğiz. Evet. Rondodan geçirilmiş portakalımızı güzelce bir su bardağından eksik şeker, üç yemek kaşığı nişasta koyarak pişiriyoruz. Piştikten sonra bir yemek kaşığı kadar tereyağı koyup mikserden geçireceğiz. Daha sonra pastamızın üzerine bunu da ilave edeceğiz. Evet. Pişirmiş olduğumuz portakalımızı şimdi pastamızın üzerine şu şekilde döküyoruz.
Evet. Ve daha sonra güzelce yayıyoruz. Bitmiş halini size göstereceğim. Pastamız hazırdır. Buzdolabına soğuması için kaldırıyoruz. Bir geceden bekleyip de ertesi günü misafirlere ikram edilirse daha çok lezzetli ve daha güzel görünümlü olur. Afiyet olsun. Selam arkadaşlar. Portakallı pastamız şu anda hazır. Servise tabaklarımıza koymuş bulunuyoruz. Size şöyle ayrıntılarını göstermek istedim. Evet. Size de yaparsanız kolay gelsin, afiyet olsun.